Ha ha, ben Süpermen'im, kimse beni yenemez. Ne? Beni yenene üç milyon dolar mı? Seni gözüm kapalı yenerim Tarık. Ha, sen öyle zannet. Ha, al bakalım. Al sana, al sana, yeneceğim seni. Buraya gel. Aa, ne yapıyor bu? Aa, üç kalbim kaldı.
İşini bitir onun Tarık abi.
Şimdi gözümden ışın çıkaracağım ve işini bitireceğim. Al bakalım. Aa, aa. <laughs> Kimse beni yenemez. Bakın Ferit'in gözlerimden çıkan ışınlarla öyle bir yaktım ki küle dönüştü. <laughs>
Helal olsun be Tarık abi, sana helal olsun. Kimse seni yenemiyor.
Çünkü ben en güçlü süper kahramanım. Aa, sen bizi kolay lokma zannettin Tarık ama bilmediğin bir şey var ki ben bugün buradaki süper kahramanlara dönüşeceğim ve seninle savaşacağım. En çok bu süper kahramanı merak ediyorum. Bakın soru işareti diyor. Ancak ona dönüşemiyorum. Çünkü sıranın başından başlamam lazım. Sıranın başında Batman var. Ondan sonra Kaptan Amerika. Vay be, yeri gelecek Hulk da olacağız. Örümcek Adam da olacağız. Hatta Demir Adam'a da dönüşeceğiz. Tabii henüz onlara dönüşemiyorum. Batman'le başlamamız lazım. Hemen Batman'e dönüşelim. Bence Batman'e dönüşürsem Tarık'ı yenerim ve o üç milyon dolar benim olur. Batman Superman'den daha güçlü. Hadi bakalım basalım şöyle. Hop. Ne diyor ne diyor? Yarasa bul ve kanını iç mi? Tamam, yarasa buluruz canım. Mağaraya inmemiz yeterli. Ama kanını almam için boş bir şişeye ihtiyacım var. Cadıda kesin boş iksir şişesi vardır. O bana yardımcı olur. Cadı, cadı. Merhaba cadı.
Merhaba.
Şey, sana ufak bir soru soracağım. Boş iksir şişen var mı acaba?
Ha, boş iksir şişesi. Ne yapacaksın onu? Sen de mi cadılık yapacaksın? <laughs>
Hayır canım, ne münasebet. Benden cadı olmaz. Köyümüzün cadısı sensin.
Pekala. Bir şartla veririm.
Cadı gözünü seveyim ya. Böyle inanılmaz miktarlarda para isteme.
Bana ne yapacağını söylemen lazım.
Ya amma da merak ettin cadı. Tamam söylüyorum. Yarası bulacağım ve kanını içeceğim.
Ne? Niye yapıyorsun bunu? Delirdin mi sen? Bunu yaparsan Batman'e dönüşürsün.
Amacım da o zaten cadı. Teşekkür ederim.
Batman'e dönüşüp ne yapacaksın? Köyü mü kurtaracaksın?
Ya cadı sen de amma meraklısın yani. Hayır, Tarık'la savaşacağım. Tarık'ı mağlup edeceğim.
Ha, pekala, kolay gelsin. Dikkatli ol.
Tamam cadı, dikkatli olurum. Şimdi bir mağara bulmam lazım. Aşağıdan bir sesler geliyor. Aa, olamaz, zombi. Zombi var burada. Aa, creeper. Ya bu ne ya? Yarasa dışında her şeyi buldum. Aa, burada yarasa yok. Aa, burada zombiler var. Olamaz. Ne oluyor oğlum? Nereye geldim ben? Aa, bu ne oğlum? Bunlar ne arkadaşlar? Solucanlar. Hayır, creeper patlayacak. Creeper patlayacak. Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hadi arkadaşlar.